Herkese merhabalar, ben Burakhan Ozarslan. Ruhsal Yükseliş serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Ee, şimdi artık bu videodan itibaren çalışma yapmaya başlayacağız. Bir önceki videomda size düşünmeniz ve e, karar vermeniz için bazı sorular sormuştum. E, bu sorulara hazırsanız ve cevapladıysanız, kendinizi hazır hissediyorsanız ve ruhsal yükselişe başlamanın kararını verdiyseniz, şimdi yavaş yavaş e, video serilerinde çalışmalar yaparak nasıl bunu gerçekleştireceğimizi göreceğiz. İlk olarak bu videomuzda dengede olmayı öğreneceğiz. Dengede olmak neden e, önemli? Çünkü siz dengede olduğunuz zaman e, bu yükseliş sırasında yapacağınız birçok şey e, sizin farkındalığınızı arttıracak ve de sizin fiziksel, ruhsal ve zihinsel olarak gelişiminizi e, daha rahat anlayabilmenizi sağlayacak. Biz buna dengede ve merkezde normal hissiyat e, durumu diyoruz. E, siz dengesiz hissettiğinizde e, bunu farkına varmanız veya yapmanız gerekenleri bilmeniz gerekir. E, bunları yavaş yavaş anlatacağım. Anlatırken de bazı uygulamalarınız olacak. O uygulamaların içerisinde de yükseliş boyunca e, bazı kişisel deneyimleriniz gerçekleşecek. E, ben burada size ilk önce çakraları anlatacağım. Çakralar ne işe yarıyor? E, ve çakraları siz dengeye soktuğunuzda neler olacak? Dengesizse başınıza neler gelecek? E, bunları yavaş yavaş anlatıyor olacağım. E, birazcık daha e, burada bilgi ve uygulama birlikte gidecek. E, bunları öğrendikten sonra zaten siz kendiniz dengede misiniz veya dengeniz bozulmuş mu? E, çakralar düzenli mi, düzensiz mi? Herhangi bir çakrada kapalılık var mı, yok mu? E, burada onları anlatıyor olacağım. Çakra nedir? Öncelikle Doğu tıbbında yaygın kabul gören bir teoriye göre etten ve kemikten olan maddi bedenimizden başka bir enerji bedenimiz var. Kanın bedenimizde dolaştığı gibi enerji de bu enerji bedenimizde dolaşıyor. Enerji düzgün akmadığında fiziksel ve ruhsal hastalıklar ortalıklara çıkabiliyor ve tedavide akışın tekrar sağlanması gerçekleşiyor. Enerji beden kuramına göre bedenin dışında aura, magen gibi koruyucu katmanlar var. Teşhis, tedavi ve koruma çalışmaları buradan yapılabiliyor. Asıl enerji istasyonları ise çakralar. Bedenin orta hattında bulunan çakralar güçlü enerji merkezleridir. Çakra, Sanskritçe çark demektir. Enerjinin bu merkezde çark gibi döndüğüne inanılıyor. Çarklarımız uyumlu dönmediğinde ise enerji akışı sekteye uğruyor. Buna neden olan sebepleri bulup yok etmek gerekiyor. Kısaca vücudumuzda yedi temel çakra bulunuyor ve enerji akışını dengelemek için bu çakraları düzenlememiz gerekiyor.
bir. Kök çakra. İyileştirmemiz gereken ilk çakramızdır. Kuyruk sokumunun tam ucundaki bu çakra dünyevi işlerle alakalıdır. Yeryüzüne doğru kırmızı bir ışık sütunu ile imajine edilir. İmajine dediğimiz şey hayal etmektir. İyi çalışan bir kök çakra ile dünyaya sağlam bir şekilde kök salarız. Fırtınalarda uçup gitmemek, hızlı değişimlere uyum sağlamak, hayattaki haklarımızı sahiplenmek ve maddi kazanımlar bu çakradaki enerjinin dengeli olmasıyla mümkündür. Fazla çalışan kök çakra maddiyata aşırı düşkünlük, zayıf kök çakra ise maddi zafiyet ve bu dünyaya ait hissetmeme ile ilişkilidir. Şimdi gelelim kök çakra ile ilgili yapacağımız aktivitelere. Yükseliş sürecinde sizden mükemmel bir sağlık ve form durumunda olmanız talep edilmez. Ayrıca yükseliş size mükemmel bir sağlık da vermeyecektir. Daha önceden size ifade ettiğim gibi kişisel yükselişe başladığınızda bedeninizdeki eski, negatif ve toksik enerjiyi salıvereceksiniz. Egzersiz olmadan bedeniniz ve enerji sistemimiz donuklaşır. Vücudunuzu doğayla yeniden bağlamanız gerekir. Kök çakra çalışmaları yaparken daha çok doğada olmak, çıplak ayakla toprak üzerinde gezinmek, su ile haşır neşir olmak, yüzmek ve su sporları yapmak işinize yarayabilir. Egzersiz yapmak vücudun oksitlenmesine, dengelenmesine ve kundalini enerjisinin vücut etrafına taşınmasına yardımcı olur. Yükseliş sürecinde ilk aşamalarında kundalini enerjisinin devri doğal şekilde gelmelidir. Acemiler için kundalini yoga veya meditasyon önerilmemektedir. Ayrıca yüzme de çok faydalı bir spordur. Su, kundalini enerjisinin vücudunun çakralarının etrafında akışını arttırmak için mükemmel bir araçtır. Ve duygusal enerjiyi serbest bırakmak, elektriksel eşyalardan vücuda inen elektromanyetik enerjiyi boşaltmak için de güçlü bir etmendir. Alternatif olarak basitçe oturarak ya da yerde uzanarak veya çıplak ayakla çim üzerinde yürüyerek bedeninizi topraklayabilirsiniz. Fiziksel bedeninizi toprağa bağlayacak herhangi bir eylemi siz kendinize göre seçebilirsiniz. Lütfen bolca temiz su içmeyi unutmayın. Çünkü bu bedenin detokslanmasına yardım edecektir. Elektromanyetik enerjinin vücut etrafında aktarılması için de su çok gerekli bir materyaldir. iki. Mide çakrası dengelemeleri. Göbek deliğimizin iki parmak altında bulunan çakramızın diğer adı ise sakral çakradır. Rengi turuncu olan bu çakradaki enerji ile cinselliğimiz, iştahımız, yaratıcılığımız gerçekleşir. Yaşamdan haz alabilmek bu çakranın düzenli çalışmasıyla mümkündür. Yemek, cinsellik, sosyal ve zihinsel eylemlerden neşe ve mutluluk duymak için bu çakramızın dengeli olması gerekir. Fazla çalıştığında hazlara aşırı düşkünlük, az çalıştığında ise cinsel ve zihinsel zafiyet ortaya çıkar. Göbek çakrayı iyileştirme aktivitemizde duygusal olarak iyileşmek için kötü ve acı dolu anıları salıvermeye ve affetmeye hazır olmalısınız. Duygusal iyileşme aktivitesinde aktiviteye başlamadan önce küçük bir ruh taraması gerçekleştirmelisiniz. Yükseliş günlüğünüzü kullanarak aşağıdakileri tanımlayacak bir liste oluşturun. bir. Fiziksel ve sözlü olarak zarar verdiğiniz ve incittiğiniz kişiler.
Bunlar şimdi canlı veya ölü olabilirler. iki. Fiziksel ve sözlü olarak size zarar veren kişiler, şimdi veya geçmiş zamanda. üç. Herhangi bir kötü çocukluk anısı veya anıları, travmalar, olaylar, şüpheler, anlaşmazlıklar, kinler, kırgınlıklar ve aile üyeleriyle yaşadığınız tatsızlıklar varsa bunları yazın. dört. Henüz özür dilemediğiniz kişilere olan çözümlenmemiş durumlarınız nelerdir? Bunları yazınız. Duygusal olarak iyileşme aktivitemizin ikinci basamağına geldik. Şimdi hazırlamış olduğunuz listedeki her kişi, durum ve olay için ayrı bir çalışma yapıyor olacağız. Bu çalışmada gerçekleştireceğimiz eski negatif enerjiyi salıvermeye yardım etmek için bazı yöntemler kullanıyor olacağız. Bu yöntemlerin detaylı olarak özetini açıklama butonuna koyacağım. Oradan istediğiniz gibi kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Zihninizden ve bedeninizden karmik ya da duygusal enerjiyi salıvermek için gerçekten ve kalpten bir isteğiniz olmalıdır. Başlamak için kendi başınıza sessiz bir yerde oturun ve rahatlayın. Gözlerinizi bir an için kapatın ve nefesinizi rahatlatın. Şimdi kişiyi zihninizde görselleştirin ya da önünüzde oturuyormuş gibi davranın. Size linkte de vereceğim açıklamayı kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Burada açıklama yapmaktan kesinlikle ve değiştirmekten çekinmeyin. Çünkü her durum ve e, kişiye özel olarak buradaki açıklamalar değişebilir. Yüksek benliğim ve ruhsal rehberlerim. Bedenimdeki karmik enerjiyi salıvermeme yardım etmeleri için sizleri çağırıyorum. Şu zamanda buraya olayı, durumu ya da çözülmesini veya salıvermeyi istediğiniz herhangi bir şeyi ekliyorsunuz ve e, isim yazıyorsunuz. Yani bu hangi kişiyle olduğunu. Bunu zaten e, açıklamaya ekleyeceğim için oradan kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Şu zamanda kişisine sebep olduğum acı ve ızdırap için özür ve affedilmeyi diliyorum. Ve buraya kişinin ismini tekrar yazıyorsunuz. Hayatıma girdiği için teşekkür ediyorum ve geleceklerinde en iyi dileklerimi diliyorum. Şimdi yüksek benliğim, bu karmik bağı bedenimden kaldırmak için seni çağırıyorum ve desteğin için teşekkür ediyorum. Listenizdeki her kişi için yukarıdaki adımları takip edin. Bir sonraki seansa başlamadan önce her bir seansta sadece üç kişiyi salıvermelisiniz. Çünkü bu duygusal enerjiyi salıverdikten sonra bedenin dengelenmesi ve enerjik olarak iyileşmesi için bedene birkaç gün izin vermeniz gerekmektedir. Bu aktivite diğer kişilerle bağlantılı eterik bağları yok edecektir. Sakral plexusu iyileştirmeye devam ettikçe arkadaşlarınız ve ailenizle olan ilişkilerinizin değişmeye başlayacağını fark edeceksiniz. Çünkü artık onların duygusal dramalarını kabul etmek ve bu dramalara katılmak istemeyeceksiniz. Bu yüzden yeni bağların yaratılmasını önlemek için bu adımları atmalısınız. Bu çok duygusal bir egzersizdir ve yükseliş süreci boyunca duygusal temizlik üzerine çalışmanız için sadece irade ve içsel güce sahip olmanız gerekir.
Vücudumuzda bulunan yedi tane temel çakranın ilk iki çakrasının çalışmalarını bu videomuzda sonuna geldik. Geriye kalan çakralar için önümüzdeki haftalardaki videolarımı takip etmeyi ihmal etmeyin. Ee, bu ilk iki çakradaki yapacağınız olan çalışmalar zaten bir hafta içerisinde sizi duygusal, zihinsel ve bedensel olarak e, birazcık yoracağından dolayı e, çok yüklenmek istemiyorum. E, dediğim gibi burada size adım adım e, en baştan başladığınızı varsayarak e, belirli çalışmalar yaptırıyorum. E, bu çalışmaları yaparken de e, tabii ki de e, bazı deneyimler elde edeceğimiz için e, kendimizi çok yormamamız gerekiyor. Unutmayın ki yükselişimiz uzun sürelerde gerçekleşecek olan bir süreç. O yüzden de bunu sürece bırakmanızı tavsiye ederim. Sabırsız olmayın ve lütfen sadece verdiğim alıştırmaları yavaş yavaş uygulayarak hayatınızda nelerin değiştiğini bana da yorumlardan yazarsanız sevinirim. Bunlarla alakalı ekstradan sormak istediğiniz bir şey olursa da bana yorumlarda yazarsanız ben onlara göre size cevap vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.